Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Ahmet Nas'ı Ahmet Nas karşı versus ben. Ahmet Nas'ı bilirsiniz bil ya da bilmezsiniz, ne bileyim. Nereden bilirsiniz siz benim takipçim. <laughs> Sizin değil benim takipçim ha. Lan neden bu kadar donuyorlar? Videoya başladım diye mi bu kadar donuyor? Ha? Videoya başladım diye mi? Videoya başladım diye mi? Videoya başladım diye mi bu kadar donuyor lan? Neden bu kadar donuyor? Lan! Ay oğlum bu ne lan? Bak. Bak ya. Bak ya. Size bak. Benim takipçim Ahmet Nos bana arkadaşlık isteği atmış. Ben de kabul ettim. Aktifken maç yaptık anne. Ben bir kere sen at lan da. Aynı daveti. At lan. At lan. Oğlum sezon oyununa girme bak. Her şey orijinal. Allah. Yanlışlıkla ayrı bastı. Hayır. Acaba ne yapmış? Neler neler ayarlamış. Bol şans dostum. Abi ters. Curcuma. Curcuna. Oğlum bu curcuna. Yani her dedikte ortalık karışıyor. Aa! Kaleler yüzde yetmiş beş. Allah. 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 Çok zor. Çık çık. <laughs> Ne gülüyorum lan ben? Gol. Apelli. Bak lan ne, ne diyorum lan ben? Almanca bir şeyler diyorum, duydum. Yerde söylemeye başladım. Gol. Gol. Sinirlen. Sen de çık sinirlenecek. Sen de çık sinirleneceksin. Ben daha ne kadar çok iki goller atacağım biliyor musun? Siz onu yapılır mı? Ahmet Nos. Topu kaleye yakın tutma. Tutma. Goodbye. Abi gol. Coştum lan. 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 Vur. Vur. Gol dedim lan. Kafasız. O görünmez iyi. O. Pa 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 pa. Aa. Paça paça paça. Curcuna'ya ben cuma diyorum. Bunu da izleyen herkes duymuş olsun. Duymuş olsun. Yeah.
Hadi. Abi gol olmadı ya. Neden gol olmuyorsun ya? Neden gol olmuyorsun ya? Sinirlendim bak. <laughs> Lan bak. Bir önceki maçta da böyle oldu. Beraber o. Beraber oldu. Gol atan kazanır oldu. Yine o kazanmıştı. Ay bak sinirlendim. Ateşim çıktı. Ay bu ne? Sinirlendim lan. Sinirlerim bozuldu. Lan git lan. Ay ben senin Ahmet Musa ya. Nasıl? Selamünaleyküm. Çocuğuna değil. Ateşli top da değil. Rastgele güç. Top bu olsun. Bir tane olsun yoksa çıkıyor zaten. yüz yirmi beş olsun. Ben meşgul. Çünkü tipsiz. Çünkü tipsiz. Ya bir kere de meşgul olma tamam. Bir kere, bir kere. Bir kerecik. Sadece bir kerecik. Ya bak ya, bak ya. Bak ya, ben de meşgul olacağım. <laughs> Ben ne meşgul olacağım. Bu arada yeni, yeni karakterim. Gel iyi şeyler aldım. Gözlük aldım. Lan. Ne alsam? Ne alsam? Özel yok. Büyük kale. Lan kaleci. Özel şut alayım. İnşallah yenerim. Şu karaya. Lan kız çorabı lan o. Bilmiyor mu da? Daha bunu mu bilmiyorsun? Kız çorabı. Oğlum, arkadaşlar bu arada videodayım diye dondu herhalde. Yoksa çok iyi oynuyordum ben. Video, oo, videodayım diyor. Donulur mu? Tipsiz oyun. Come on. Come on. Gaza geldim. Come on. Come on. Gaza geldim. Come on. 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 Gaza geldim. Come on. Come on. Gaza geldim. Come on. Come on. Gaza geldim. Come on. Gaza geldim. Come on. Come on. Come on. Gaza geldim. Come on. <laughs> Kaç kere gaza geldim acaba? Oha, Ezi'ye bak ya. Ezi'ye bak ya. Ezi'ye bak. Ezik. Ezik.
Bu arada ne bu sezon, sezonlarda, sezon maçlarında arkadaşlar, ya amatördür, çok şampiyondur, yok efsanedir değil de böyle sezon maçlarında sezon yüz altı, sezon yedi yüz sekiz falan gibi şeylerde ne kadar çok fark atarsan, ne kadar çok gol fark atarsan ona göre fark, ona göre para geliyor. Bir de bugün on dokuz Mayıs olduğu için iki kat para veriliyor. Ben on bir sayı fark attım. Ne kadar para verir bilmiyorum. Hatta on iki oldu. Ne kadar para verir oyun bana? Hiç bile bilmiyorum. Bir bin lira gelir herhalde. Oo, yedi yüz kırk. Yani normalde dört, üç yüz an <laughs> kaldım öyle tipsiz. Neyse. Ahmet. Evet evet evet. <laughs> Ahmet Nas. Nas Nas. Oha, iki katı lan takipçi sayı. dokuz on sekiz. Ama ben ondan çok daha iyiyim. Nas. Ne? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Nas bol şans Nas. <laughs> Bak kalecim var. Ondan dondurmaz. Zaten kaleci top. Ya annem. Ama neden yetmiş beş yapıyor kaleleri, neden? yüz yirmi beş yapmak istiyordum. O büyüdüm. Ben bir ayıyım. Ben bir ayıyım. Ayım bir. Bear. Ve yazılıyor. <laughs> İngilizce dersimi veriyorum. Oyumu çakıyorum bağlı değil. Hoppa gol. Gol. Come on. Tabii şaşırır çünkü ben de şaşırdım. <laughs> Çünkü içinden. Ama yine de gol. Yine de gol. Yine de gol. Yine de gol yani. Gol. Lan tipsiz. Ay ben senin tipine tüküreyim ya. Gerçi tipini de biliyorum da. Ondaki tipim güzel olmamış. Şeyi, ayakkabının formanın uyumu çok iyi. Dur şu golü atayım. Ama şapkan yeşil olabilir. Şapkan da mavi olabilirmiş. Şimdi maç bitince gösteririm bir, ben size. Ha, nasıl bir şapka olabilirmiş. Ona daha iyi. Onun için. Ona nasıl bir şapka iyi gelirmiş. Size birazdan gösteririm yani.
Şimdi market diyelim. Şapkalara gidelim. Ahmet Nas izliyorsan bak iyi gör. Bu şapka. Ahmet Nas bak şu şapka çok iyi olur sana. Bunlar da çok kötü. Ya zaten bunlar çok pahalı ya. Onlar zaten çok pahalı. Ben lan. Bence bunu al Ahmet Nas. Ahmet Nas bence bunu al. Ben turuncuyum. Bana turuncu yakışıyor. Evet. Ama senin ayağın falan mavi. Sana da mavi yakışır. Benim düşüncem bu. Bu da iki bin. Ben böyle düşünüyorum. Çıktı lan oyundan. O zaman arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Takipte kalmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.